Word'de sayfa düzenlemelerini gerçekleştirmek için Page Layout menüsünü seçiyoruz. Buradan marginleri düzenlemek için Margins kısmını seçelim. Eğer bizim istediğimiz margin kısmı bu bölmede yer almıyorsa Custom Margins seçeneğini seçiniz. Buradan marginlerinizi üst taraftan, sol taraftan, alt taraftan ve sağ taraftan santim ayarıyla düzeltebilirsiniz. Eğer sayfanızın dikey görüntülenmesini istiyorsanız Portrait, yatay olarak oluşturulmasını istiyorsanız ise Landscape bölmesini seçmeniz gerekmektedir. Sayfanın dikey ve yatay ayarlamalarını isterseniz yine Page Layout kısmından Orientation kısmından da yapabilirsiniz. Portrait'i seçerseniz dikey, Landscape'i seçerseniz sayfanız yatay olarak düzenlenecektir. Sayfanızın Size kısmından da sayfa size'larını seçebilirsiniz. Sayfa boyutlarını A4, A5 veya diğer boyutlarda da seçebilirsiniz. Yazınızı iki sütunda görüntületmek istiyorsanız ilk önce yazınızı seçiniz. Daha sonra Page Layout kısmından Columns butonuna tıklayınız. Buradan Two yani iki seçeneğini seçerek yazınızı iki sütuna ayırabilirsiniz. Bazı dokümanlarda bu dokümanı izinsiz kopyalamayınız yazısı bulunmaktadır. Bunu dokümanınıza ekleyebilmeniz için Page Layout kısmından Watermark seçeneğini seçiniz. İstediğiniz yazı stilini seçtikten sonra tekrardan Watermark kısmına geliniz. Buradan Custom Watermark kısmını seçtikten sonra Text kısmına istediğiniz yazıyı yazınız. Yazınızı yazdıktan sonra OK butonuna tıklayarak ekleyebilirsiniz. Sayfanızın rengini değiştirmek için Page Layout menüsünden Page Color kısmını seçiniz. Buradan istediğiniz rengi sayfanıza ekleyebilirsiniz. Sayfanıza kenarlıklar eklemek istiyorsanız da Page Borders kısmını seçiniz. Buradan istediğiniz kenarlık modelini seçebilirsiniz. Yazdığınız dokümanda yazdığınız yazıların daha düzenli görüntülenebilmesi için örneğin başlığınızın sol taraftan şu kadar içeride başlamasını isteyebilirsiniz. Yani 1 santim içeriden başlamasını isteyebilirsiniz. Veya tamamen paragrafın en başından başlamasını isteyebilirsiniz. Bu nedenle indent kısmından left kısmıyla bu ayarlamayı yapabilirsiniz. Veya başlığınızdan sonra gelen cümlelerin, kelimelerin daha sonrasında belirli bir boşluk vermek isteyebilirsiniz. Bu nedenle spacing kısmından after kısmını istediğiniz bir puntoyla ayarlayabilirsiniz. Yine öncesinden de belirli bir aralık vermek istiyorsanız before kısmını seçerek belirli bir aralık verebilirsiniz.
Bazı dokümanları başkaları için düzenleyebilirsiniz. Bu nedenden dolayı onlara yorum yapmanız gerekmektedir. Bu yorumları düzenleyebilmeniz için de Review menüsünü seçtikten sonra örneğin başlıkta değiştirilmesini istediğiniz bir konu hakkında yorum ekleyebilirsiniz. Bu nedenle Review menüsündeki New Comment kısmını seçerek yorumlar yazabilirsiniz. Örneğin başlığın hepsi büyük harf olmalıdır. Size yazılan bu yorum hakkında eğer düzeltme yapmışsanız, bu yorumu silmek için yorum olan kısmı seçiyorsunuz. Daha sonra Delete kısmını seçerek yorumu ortadan kaldırabiliyorsunuz. Yazdığınız doküman içerisinde kaç kelimenin bulunduğunu öğrenmek istiyorsanız sol alt köşedeki Words kısmına veya Review menüsündeki ABC butonuna tıklayarak öğrenebilirsiniz. Sayfanızın görünümlerini ayarlamak için View menüsünü seçiniz. Buradan sayfa görünümlerini değiştirebilirsiniz. Veya sayfanızı yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Yakınlaştırıp uzaklaştırmak için View menüsünden Zoom seçeneğini seçmeniz yeterli olacaktır. Buradan sayfanızı yüzde kaç yakınlaştırmak istediğinizi belirleyebilirsiniz. Yine aynı işlemleri sağ alt köşedeki menülerden de yapabilirsiniz.